Şakşakçılara rahat.
Abi bak.
Gel bir dört tane çocuğum var.
Şakşakçılar değil.
Bu telefonun kaç paralık telefon olduğunu, cebinde kaç para olduğunu soracağına bu telefonda hacizlik misin değil misin? Kimimiz 3 kuruş cebimize para koyarız, bunun peşindeyiz. Hiçbirimizde ne din var ne İslamiyet var. Tek İslamiyet nedir biliyor musun? Medine'deki İslamiyet.
Alım gücü olmadığı sürece 10 milyar da verseler, 20 milyar da verseler aynı halt olacak.
Biliyor. Şimdi hepsi aynı parayı alıyor. Bak. Z kuşağı diyoruz ya. Z kuşağı her şeye isyan ediyor. Z kuşağı dediğimiz o bölüm bizden sonrası bu ülkenin sonunu getirecek. Bak bu ülkenin sonunu getirecek. Şu anda her yerde işçi alımı var. Bak diyorlar ki biz iş bulamıyoruz. Biz şunu izleyemiyoruz. Geçen yine bir röportaj izliyorum internette. Çocuk diyor ki ben 7 yaşında diyor çalışmaya başladım. Ulan oğlan sen 7 yaşında neyin işine başladın bir telefon alabilmek için? Ben 1000 liraya telefon aldım diyor.
Ben 7 yaşında başladım kardeş, sen öyle konuş.
7 yaşında işe başladım diyor.
Seninki istisna.
Bak.
Kaç çocuğun var?
Hayır abi senin zamanını demiyorum ben.
Kaç çocuğun var onu söyle. Bir saniye, kaç çocuğum?
Ben sana bu zamanı diyorum.
Benim yaşım geçti bak, 38 yaşındayım.
Bak abi ben bu zamanı diyorum.
Ya bu zamanı anlatacağım.
Bak ben kaç yaşındayım? Ben 25.
Kaç çocuğun var senin?
Bir dakika abi, ben 25 yaşındayım.
Kaç çocuğun var hemşerim?
Benim çocuğum yok abi.
Çocuğun yok işte, rahatsın.
Ben
Emeklisin, rahatsın. Şakşakçılara rahat.
abi bak şakşakçılar değil.
Gel bir dört tane çocuğum var bak.
Bak.
Dört tane çocuğum var. Bak konuşalım.
Abi şu anda sana bir şey söyleyeyim mi?
Abi bir şey söyleyeyim bak.
Bak senin 4 tane çocuğun var.
Eğer ki doğruları konuşacaksak Allah'ın terazisinde, Peygamber Efendimizin terazisinde konuşalım. Bak dört tane çocuğum var benim. Ben de ayakkabıcıyım. Gel gidelim, sen Afgan'ı savunuyorsun, Suriyeli'yi savunuyorsun. Bir kere bak dinle, bir şey söyleyeyim, ben seni dinledim.
Abi adam savunmuyorum bak.
Bunların bu ülkeye gelme sebeplerini bir araştıralım. Niye geldiler bir şey söyleyeyim.
Abi bak bu adamlar
Kardeşim bir konuş.
Evet, Beşar Esad Suriye'nin dönmesini istiyorum diyor.
Ben seni dinledim. Bir de dinle.
Hükümet neden hiçbir yaptırım vermiyor?
Bak dinle. Bunlar niye geldi buraya? Bu hükümetin yanlış politikasından. Niye yanlış politikası? Eğitimi aldı, 16 yılına çıkardı. Eğitimi bir öğrenci okuduğu zaman 18-20 yaşında liseyi bitiriyor. Ondan sonra baba evleneceğim, bilmem neyim oldu. Evlendikten sonra iş yok, sanat yok, güç yok. Gel bakayım bir asgari ücretle. Boş yere 3000 lirayı, 5000 lirayı.
bir dakika benim burada
Kardeşim Suriye politikası bir şey söyleyeyim. Dünya ülkemize gelen Suriyelilere ben iddia ediyorum buradan. Eğer ki bunlar da insansa, insan evladıysa yayınlarlar. Kişi başına Avrupa 8 milyar Suriyelilere para ödüyor.
Emmoğlu bak herkes kendince haklıdır.
Bizim
Al Sakka sana 52 tane ilaçma makinesi gelmiş kardeş.
devletimiz bakın yani yazık günah ya, tutturmuşsunuz.
Millet çalışıyor. Herkes kendince haklı kardeş.
ya bir dakika abi.
Telefon soruyor adam, bir şey daha söyleyeyim.
Ya hayır abi bak şimdi.
Telefon soruyor, diyor ki cebindeki telefon kaç para? 1 milyar, 3 milyar vesaire. Gel bütün GSM şirketleri veriyor.
İşte bizim demek istediğim şey olay bu abi.
Kardeşim bir dakika dinle.
Bütün GSM şirketleri veriyor. Yönüm veriyor vesaire, diğer bütün şirketler veriyor. Bu telefonun kaç paralık telefon olduğunu, cebinde kaç para olduğunu soracağına bu telefonda hacizlik misin değil misin? Evinin geçimini yapabiliyor musun, yapamıyor musun? Bugün bir kira olmuş Suriyeli yüzünden. O beğendiğin Afganlar yüzünden çalışmıyorsun diyorsun ya. Türkleri çalışmıyordu diyorlar ya. Bugün 5 milyara bile bir Türk'ü çalıştıramazsın. Niye çalıştıramazsın? Ev kirası olmuş 2 milyar. 1,5 milyar. Evladının okul masrafı, yiyeceği, içeceği, giyeceği. Kardeşim bunların hepsi, biz hepimiz kardeşiz değil mi? Elhamdülillah Müslümanız. Müslümanız diyoruz ama inançlara geldiğimizde hepimiz ayrımcılık peşindeyiz. Kimimiz 3 kuruş cebimize para koyarız, bunun peşindeyiz. Hiçbirimizde ne din var ne İslamiyet var. Tek İslamiyet nedir biliyor musun? Medine'deki İslamiyet. Kimse burada Müslümanım diye yapmasın. Emekli orada oturuyor götünün üzerinde, maaşını alıyor. İşte bu hükümet böyle şöyle. Hükümeti karalamıyorum. Karalamak için de bir şey demiyorum. Yanlış politikası kardeşim. Eğitim sektörünü bitirmiş, iş sektörünü bitirmiş. Milli diyor, Allah rızası için Muhammed aşkına şu ülkede bana bir tane milli bir yerimizi gösterin. Her yerimiz satılmış, her yerimiz gitmiş. İşte bu Afganları, bu Suriyelileri, bu göçmenleri, yabancıları. Kardeşim çocuk olsun, bayan olsun, özürlü olsun, sakat olsun, başımız üstünde yeri var. Vursa öküzü devirir, tövbe aşağı namussuz. Gelmiş burada senin hakkına, benim hakkıma gasp ediyor. Orada 3000 liraya, belki de onlar olmazsa benim insanım fazlasını alacak. Fazlasını çalışacak.
Abi bak, ayrımcılık yok. Bir dakika, ayrımcılık yok.
Ayrımcılık değil. Yani bu şekilde olması lazım.
Bak mesela ben sana bak abi ben
Ayrımcılık demiyorum. Ne dedim? Eğer ki yapacaksak, konuşacaksak Allah'ın terazisinde konuşalım.
bak şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim.
Şimdi sen dedin ya, hükümet bak, hükümet onları getirdi, benim işçim.
Bak. En son söylediğin lafa bir şey söyleyeceğim ben senin. Bak.
Ben son sözümü söyleyeyim, gene sen konuş kardeşim.
Söyle abi sen son lafını.
Allah'ın terazisinde konuşacaksak o insanlar geldi mi? Kardeşim vatanında savaş varsa, vatanında büyük bir zulüm varsa, vatanında katliam varsa hep beraber gidelim, onun vatanını kurtaralım. Hala gidiyoruz.
O senin dediğin sadece Türk milletine özgü bir şey, öyle vatanından kaçmamak.
Bayramda gidiyorsun. Bir saniye abi. Değil, bir saniye.
Sen onlar geç.
Bugün gidiyorsun bayramda memleketine gidiyorsun. Düğününde memleketine gidiyorsun. Seyranda memleketine gidiyorsun. E şimdi git memleketine.
Giden adam hangi tarafa gidebiliyor şu anda?
Nereye, hangi tarafa gidebiliyor?
Türkiye'nin Barış Harekatı'nda, Zeytin Dalı Harekatı'nda alabildiği Aziz, Celabrus, Elbap o bölgelere gidebiliyor sadece.
Neresi kardeşim? Gel gidelim. Ne var? Ya gitsin neresi olursa olsun.
Afrin'e gidebilen gidiyor.
Burada benim halkımı gasp edemez. Benim hakkımı gasp edemez.
Bak işte ben sana bu olayı anlatacağım. Bak şimdi abicim bak.
Şimdi diyorsun ben dediğine rağmen gel gidelim Konya'nın bütün köylerini tanıyorum ben.
Bak. Sana bak ben bu olaya bak şimdi sen burada diyorsun ya böyle böyle bak. Sen burada diyorsun ya böyle böyle.
Evet, dinleyelim.
Ben abi 2018 yılında Katar'da aşçılık yapıyordum abi ben. Katar'da, Doha'da ben aşçılık yapıyordum. Biz diyoruz ya burada Suriyeliler, Afganlar böyle yapıyor. Katar'da nereden baksan 600-700 bin tane Türk var. Bak Katar'da. Git. Hepsinin arkasında. Ya bir tanesinin arkasından güzel bir laf söyleyen yok mu?
Katarlı kadınları şey yapanlar mı dersin? Katar'da ekonominin içine edip ya bu adam burada şunu 100 liraya satıyor. Bizim Türk buraya dükkan açmış 50 liraya satıyor. Katar'da adam 100 liraya tıraş ediyor. Bizim berber açmış 30 liraya tıraş ediyor. Oradaki insanların bunları yapıyorlar da biz orada onları yapıyoruz, sıkıntı yok da onlar burada bunu yapınca mı sıkıntı?
Onlar biz savaştan dolayı oraya gitmedik.
Sıkıntı ne biliyor musun kardeşim? Güzel kardeşim.
Savaştan dolayı gitmedik. Sığınmacı olarak gitmedik. İkincisi son bir şey söyleyeyim gideceğim.
Sıkıntı şu.
Kimse kardeşim Avrupa'yı bak Avrupa'dakileri görüyoruz. Ben geçenlerde şurada birini gördüm. Adam çıkmış oraya. İşte kardeşim biz Avrupa'da yaşıyoruz. Geliyoruz buraya, Avrupa şöyle kötü, Avrupa böyle kötü.
Yo.
Bu insanlar hayır hayır. Ben oradaki söylediğini söylüyorum. Hayır söylediğin. Ama şu var. Avrupa'daki insan Türkiye'nin bu durumunu çok sever. Niye sever biliyor musun?
İşine geliyor.
Çünkü oradaki onun kazandığı euro, bak
İşine gelmez mi? Benim param 5 katı olmuş.
Yani.
onun kazandığı oradaki euro bu hükümetin gitmesini istemediği için burada kalıcı olmaz ister. Niye istiyor?
O kadar da adamlara şeylik yapmayın.
Orada kazandığı euro gelecek 100. Hayır abi benim bütün sülalem öyleydi değil.
Abicim euro 1 lirayken gurbetçi gelmiyor muydu? Ben de gurbetçiyim ya.
O zamanlar bu dönem böyle değildi kardeşim.
Ben kronu 200 krona 200 krona bozdururken gelmiyor muyduk biz?
Euro kaç senesi 1 liraydı abi?
Ha?
Hepimiz din kardeşiyiz.
Ben şu anda
Yok, ucuzken gelmiyor muyduk? Ben Norveç'te yaşıyorum. Kron 200 krondayken de geliyordum. Kron şimdi 900 lira olmuş. Yine geliyorum. Gurbetçiye laf etmeyin. Gurbetçinin bu millete faydası buradaki durandan daha fazla. Adam sana döviz getiriyor. Gelip şurada 2 gün yiyip içiyor diye gözünüze mi batıyor yani? O ayıptır yani.
Yok şunu diyorlar. Abi mesela eskiden...
Ya
Ha, ha.
Abi bir dakika.
genelleme yapmıyoruz abi.
Abi eskiden şöyle bir şey yoktu. Mesela eskiden Avrupacı geldi mi şunu demiyordu.
Ha.
Türkiye çok iyi, Türkiye süper, Avrupa bitiyor değil mi?
Abi bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ama şimdiki diyor. Biz de onu soruyoruz.
Kardeşim ben sana bunun özünü anlatayım mı? Bundan önceki iktidarlar insanların bağrından iman sökmeye çalıştılar. Bu adam geldi Allah diyor, kitap diyor, adam diyor benim diyor Cumhurbaşkanım Kur'an-ı Kerim okuyor. Benim Cumhurbaşkanım namaz kılıyor diyor. Ekonomiye bakmaz. Bizim milletimiz kahır çekmeyi sever. 1000 lira versen 1000 liralık yaşar. 3000 lira versen 3000 liralık yaşar. Şükretmeyi de bilmez. Bak ha 10 bin liralık yaşar. Zengine git sor o da ağlar. Fakire gel sor o da ağlar. Suriyeli meselesine de gelince de Türkiye'ye giren her mülteci için Türkiye Cumhuriyeti Birleşmiş Milletler'den para alır. Norveç'e geldi Suriyeliler. Adamlar baktı entegre olmuyorlar, uyum sağlayamıyorlar. Paketlediler Almanya'ya. Almanya paketledi Türkiye'ye. Şu an Türkiye'de herhalde 10 milyonun üzerinde şey var. Mülteci var.
Daha da bir sürü Afganlar geliyor daha da.
Aslında bu Suriyelilerin dışındakiler mülteci sınıfına girmiyor. Mülteci yardıma muhtaçtır. Çoluk olur, çocuk olur, kadın olur, kız olur, bilmem nedir, yaşlı olur. Afganistan'dan gelen adam, ulan bakıyorsun benden sağlam. Sen niye geliyorsun? Sen niye bizim işsizimiz bize yetmiyor mu?
Şimdi bir yerlerde çocuk yok, kadın yok, yaşlı yok, öyle direkt geliyor.
Yani
Bunlar çok şüphe uyandıran bir durum var.
çarpıtmamak lazım bazı şeyler. Ama gurbetçi konusunda bu adamlar şeyleri, dövizleri ucuzken de geliyordu.
Ortağım birkaç bir kelime söyleyeyim abi ben sana.
Mesela kron ucuzken de geliyorduk. Hep geliyordu. Yani gurbetçileri şey yapmayın.
Yok abi bir şey değil.
Adam
Senin görüşünü alalım sonra abiden sonra kapatacağım.
Ya abi abinin dediği gibi şimdi abi ben de vize bekliyorum. Norveç'e geleceğim ben de.
İnşallah gel.
Araştırdım abi ben de. Mesela bak mesela bizim burada bak orada normal çalışan aileler abi sen daha iyi bilirsin.
Sen gel.
Genellikle eş de çalışıyor, adam da çalışıyor.
Doktorun bindiği arabaya
Ya abi alım gücü olmadığı sürece 10 milyar da verseler, 20 milyar da verseler aynı halt olacak. Bana 2 milyar verip, bana 2 milyar verip 1 milyarlık eğer aldığım şeyin %20'si %30'u vergiye gidiyorsa ve ben verdiğim şeylerden hiçbir şeyden
Aynı mesele.
Bir dakika, Norveç'te abi vergi yüzde kaç?
yararlanmıyorsam yok abi.
yüzde
Abi alım gücü olmadığı
Bak vergiyi dinle,
bak Norveç'te
sürece istediği kadar zam
yüzde kaç vergi alıyor?
mesela ben
yapsınlar hiçbir şey olmaz.
Norveç zaten vergi şampiyonu.
mesela aylık alıyorum ya, benim aylığımın %38'i vergi. Eğer bir sınır var, onu geçersen %50'sini de vergi alır.
Abi sana %38'lik vergi kesiyorlar.
Adamla arada şey bırakmaz. Doktorla işçinin arasında öyle çok uçurum olmaz. Hakim.
Elektronik fiyatlar nasıl? Cep telefonu fiyatları var.
Şimdi senin vardır, benim babam da öyle. Sağım solumda her tarafı Hollanda, Almanya'da.
Biliyorum Karamanlısın.
Hepimizin var. Karamanlıyım.
Belli.
Ah sana ama Konyalıyım. Aynı zaman.
Hollanda'da hepsi Hollanda.
Hep Hollanda'da. Yemin ederim ve burada izindeler. Adam diyor ki arkadaşım biz eskiden her yıl gelebiliyorduk izine. Şu anda 3 yılda bir gelebiliyoruz. Bir dinleyin.
Evet.
Artı bir evde 2 kişi çalışmazsa vallahi geçinemiyoruz diyor.
Onun sebebi ne
Buyurun.
Onun sebebi ne Türkiye ne Hollanda.
Tamam buraya gelsin abi o zaman. Buraya gelsin.
Avrupa'nın kabul ettiği bir şey var. Eğitimsiz adamsan kardeşim sana aç kalma diye bir maaş verir. Kimseye seni muhtaç etmez. Eğitimli bir bak, parası olan ne güzel arabalarla geliyor. Parası olmayan gelemez. Sen çalışmıyorsun, hak etmiyorsun yani.
Peki yardım var mı abi?
Var. Çocuk başına yardım alırsın.
Aç kalır mı abi orada bir insan?
Abi
Mesela arkadaş gidecek, işi yok, aç kalır.
Norveç abi Türkiye'de aç kalmayan insan orada aç kalır mı? İnsan aç bırakmaz. Mülteci geliyor, adamın evini dayayıp döşüyorlar. Memnun musun diyor. Çok fazla almaz Norveç. Memnun musun diyor, memnunum diyor. Adam orada bırakıyor onu, maaşını da bağlıyor. 2-3 sene o dolanıyor. Bir bakıyor şöyle, o çevreye uyum sağlıyor. Türkiye ne yaptı? Geldi saldı 5 milyonu.
Hani biz Müslümandık.
Hani o şeydi.
Hani mültecilere yardımcıydık.
Vallahi abi videonun başından beri siz öyle diyorsunuz.
Abi ben şimdi lafımı son bir laf söylüyorum, o laftan sonra ben gidiyorum abi, müsaadenizi
Ben daha demedim.
İnsanların zoruna giden de benim askerim orada savaşırken bu burada jöleyi sürüp gezemez.
istiyorum. Şimdi burada bizim Z kuşağımız internette abi ben bir şey söyleyeyim mi?
Bizim takıldığımız şey de bu. Sen de taklı Z kuşağına ne istiyorsun? Adamlar okuyor, okuyor, okuyor.
Tek isyanım abi ben üniversitede çalıştım. Bak ben abi gastronomi, ben Çekya Newton Üniversitesi gastronomi mezunuyum. Ben gastronomide bölüm yapabileceğim için buradan yurt dışına açılabileceğim, parası güzel olabileceği şekilde gittim.
Peki ben sana şunu soracağım. Niye yurt dışına gidiyorsun? Burada yap.
Bak burada ben burada da şu an zaten Bodrum'a gideceğim ben bu akşam.
Burada yap. Tamam, yetmiyor mu? Niye Norveç?
Bak yetmiyor mu değil. Norveç'e niye gitmeyeyim?
Niye gidiyorsun işte? Ben de onu soruyorum sana.
Benim elimde şu anda öyle bir imkan var mı?
Bana öyle bir teklif geldi mi?
O çocuklar da gitmek istiyor Z.
O zaman doğru olanı yapması gerekiyor. Doğru olan bölümü okuması gerekiyor. Bak şu anda git üniversiteye, örnek veriyorum. Ülkenin ihtiyacı yıllık 10 bin tane. Bak ülkenin ihtiyacı 10 bin tane.
Herkes yani ben sana bir şey söyleyeyim mi
Abicim sen dağın başına üniversite
Bir dakika.
abi?
açarsan ben de okurum, o da
Bak ben bir şey
Babacam
okur, o da okur.
söyleyeyim.
bak mevzu hayır mevzu o değil bak.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Bak devlet, ülke, hükümet, tamam mı?
Ülkenin
Gençlerin istediklerini her şeyini verirse hiç kimse kalkıp da başka bir ülkeye gidemez.
kardeşim mevzu o değil.
Tamam.
Mevzu o değil bak.
Mevzu bu. Mevzu bu. Eğer adam benim hiçbir şeyimi vermiyorsa abi ben giderim orada yaşarım.
Ülkenin her yıl bak örnek veriyorum.
Çöpçülük de yaparım, tuvalet de temizlerim.
Örnek veriyorum her yıl ya bir dakika bir dur.
Mevzu bu dayı, ben gidiyorum abi.
Kapılar açıksa herkes koşa koşa gider ya.
Örnek veriyorum 10 bin tane ziraat mühendisi ihtiyacı var. Her yıl 10 bin ziraat mühendisi örnek. Üniversite sonunda Türkiye geneli bir mezun veriliyor. 100 bin tane ziraat mühendisi çıkıyor mezun.
Tamam bir şey açma kardeşim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Z kuşağının suçu değil. Ben sana bir şey söyleyeyim. Bak şu anda bütün hepimiz sosyal medyada sallıyoruz ya. Bak ben askerden geldim bak. Yok işte lanet olsun terör bilmem ne falan sallıyoruz ya. Bak ben askerdeydim tamam mı? Benim karakolumda 24 tane Kürt vardı. 6 tane Türk vardı tamam mı bak. Ayrımcılık yok. Gittim. Abi ben bir tanesini bile çavuştum nöbet tuttuğunu görmedim ya. Bak nöbet dağın başındayız ya, üst bölgesi dağın başındayım, nöbet tuttuğunu görmedim. Son lafım dağ filminde ne diyor biliyor musun? Bir parçada diyor ki ülkeyi diyor kurtaracak diyor çok gencimiz var diyor. Sizin diyor içiniz rahat olsun diyor. Yeter ki internet paketleri bitmesin. Şu anda biz zeytinyağının derdine düştük, onun derdine düştük.
Kardeşim. Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim.
Yarın öbür gün düşman peşimize dayandı mı?
Dur gitme. Gitme de konuşalım gel.
Patates atarız, şeker pancarı atarız.
Hayır gel gel gitme konuşalım. Şimdi
7 yaşında başladığımız telefonları fırlatırız.
hayır Z kuşağından askeriye gittin. O farklı bir şey. Şimdi adamlar okumuş tamam mı?
Baba durum bu. Bak kardeşim
Adamlar iki üniversite bitirmiş. Adam bilgisayar programcılığı okuyor. Hayatında bilgisayar görmemiş. Açma kardeşim bu bölümü. Niye açıyorsun?
açma bak açma değil. Bak gerekli okuma varken, gerekli bölüm okuması varken, gerekli bölüm bak ben sana diyorum.
Mesela gastronomi okuyayım diyor. Türkiye dünyanın en iyisi gastronomi. Abi bir dakika ya sen konuştun biraz da ben. Ben normalde hiç kimseyle konuşmadım, seninle konuşacağım.
Gerekli bölüm okuması varken bizim gençlerimiz eğlenmek için, ortamlara akmak için gereksiz bölümleri okudular hep.
Abicim bir dinle ya. Bir dinle. 3 sene üstüne gitsin 600 lira.
Var mı abi orada öyle bir şey? Hangi bölümü okumak istiyorsun diye sana soruyorlar mı?
Hangi bölümü okumak istiyorsun diye sana sorar mı ya? Senin zekan neyse ona. Sen hak.
Adam seni yönlendiriyor.
Bu mesele de o.
Adam seni
Senin de zekan yetiyorsa sınava girersin.
Türkiye'nin
Niye?
Zekan hangisine yetiyorsa onu okursun.
Abi niye sınava giriyor?
Ya nerede hep üniversite gezin birer tane koluna takıp dolanıyorlar çarşı çarşı.
Niye?
Nerede okuyorlar? Okumuyorlar ki.
Bir tane ya söyle söyle.
Herisi birer takı. Devlet de 15-20 milyar para alıyor. Devlet veriyor. He. He. Kış.
Türkiye'de senin Z kuşağı dediğin yarısı beden eğitimi öğretmeni. Sen doktor olduğunda iş mi bulamadın?
Yani
Bilmem ne olduğunda iş mi bulamadın?
hangi bölüme denk gelirse saldır.
Abi artık öyle bir sistem gelmiş ki üniversite
Sistem gelmiş değil kardeşim.
Eğitim sistemi kötü kardeş.
diploman olsa bile
Ortam ortam.
Eğitim sistemi de kötü.
hiçbir halt yapamıyorsun. Üniversite.
Ortam için gidiyorlar abi. Ben bir tane okuyan öğrenci görmedim Selçuklu Üniversitesi'nde ya.
Sen üniversite diploması alıyorsun. Üniversite diploması alıyorsun.
Üniversitenin nüfusu örnek veriyorum 300 bin kişi ise 100 bin okula gidiyor, 200 bini geziyor.
Zaten bir ilde 5 kişiden 4'ü Selçuk'ta okuyorsa hiçbir şey bekleme orada.
Şimdi Z
Üniversite diploması alıyorsun.
Örnek veriyorum ben sana.
kuşağı dediği adam internetten adam dünyayı tanımış.
Senin işverenin lise mezunu bile değil.
Bunun o dediği Z kuşağı dünyayı tanımış. Senin gibi asgari ücrete tamah etmez o adam. Adam görmüş.
Kapılar açılsa herkes gider mi abi?
Şu an Türkiye Cumhuriyeti'nin kapılarını aç, Suriyelilerden önce Türkiye'nin nüfusu
Gider.
Gider abi.
yarıya iner.
Abi genç ile
Yarıya iner.
Abi bak benim demek istediğim şey ne biliyor musun kanki bak.
alakası yok.
Bak benim demek istediğim şey ne biliyor musun? Hani yapman için gerekli bölümü okusaydın zaten o imkan sana geldiğinde çıkar giderdin bak.
Bu Norveç'e gelsin, normal aşçılık yapsın, bu adamın aylığı 60.000 TL. Vergisini verir, 40.000 TL buna kalır. Yer içer 20 bini kalır. Tatiline gelir, normal yaşar yani.
Peki kardeş niye Norveç'te yapıyorsun? Burada Türkiye'de yap herhangi bir yerde.
Abi ben Türkiye'de de yapıyorum. Bak şimdi.
Ya bu adamın
Yok
Akıl bak bir dakika.
gözü Türkiye'de değil.
tabii ki yap.
Eğri oturalım düz bak eğri oturalım düz konuşalım. Bak çok saçma bir soru. Senin eline böyle bir imkan geldi.
Tamam sen demin Z kuşağı böyle tamam diyorsun adamlar yurt dışına gidiyor diye söylüyorsun da.
Reddeder misin? Abi bak. Hayır bak şimdi sen bu işe başladın.
Sen kendin gidiyorsun zaten.
Bak sen bu işe başlamak için ne yapıyorsun? Aklında bir hedefin var. Gitmek istiyorsun değil mi yurt dışına? O hedef doğrultusunda üniversite okuyor musun? O hedef doğrultusunda o diplomalar çıkarıyor musun? Ona göre de eğitimini alıyor musun? Daha sonra Türkiye'nin en büyük 5 otelinde çalışıyor musun?
Abi Norveç gastronomi nasıl?
Tamam aynı senin bu söyledikleri hepsini bir Z kuşağında aynı senin yaşında biri de yapabilir yani. Ya 20 yaşında biri de yapabilir.
Bak. Diyorlar ya böyle bak. Ben 14 yaşında aşçılığa başladım. Benim babam da aşçı. 14 yaşında babam beni yanına aldı, soğan verirdi, soyardım. Babam bana dedi ki oğlum dedi bak okuyacaksan oku dedi. Okumayacaksan dedi baba dedim ben bu bölümü okuyacağım. Babam da çünkü gastronomici benim.
Peki bir şey sorabilir miyim kardeşim sana ya? Vizeyi nasıl alacak? Vizeyi nasıl alacak?
Karşı taraftan iş teklifi aldım. Aynı şekilde iş teklifini değerlendirdik.
Senin onu yapman için öyle gastronomi uçmana gerek yok. Bir tane aşçılık belgesi alsan yeter
Okumana yani bize de götür.
Abi hayır bak demek istediğim şey alabiliyorlar, parayla çıkartabiliyorlar ama benim belgem hazırda var diyorum zaten.
sana ya.
Okuduğum için o belgelerim zaten var diyorum.
Onların böyle ehli keyif adam değil Avrupalı ya. Yemek kültürü, memek kültürü yok. Adamlar iş düşünüyor, mühendislik düşünüyor.
Ne versen onu mu yiyor abi?
Tabii canım alır iki dilim, iki koskoca
Ne versen onu yiyorlar kanki zaten.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
fabrika 4 dilim yapar gelir.
Daha abi dedi ki niye Türkiye'de yapmıyorsun işini?
Adam üniversiteyi bitiriyor.
Abi ülke tamam mı? İşçiye destek çıkmayıp da işverene destek çıktığı sürece bu adam 10 yılda 3000 lira çalışır. Bak sistem hep aynı abi. Politik bak sistem hep aynı.
Yani bu adam burada kazanacağı 5 milyar 6 milyar zaten.
Bak abi bak adam sana 5 milyar zam yapsın, maaşın her ay 5 milyar versin. Aslında her zaman hep 3000 lira alıyorsun, 2800 alıyorsun. Çünkü niye 5000 aldığın zaman bu sefer ne oluyor abi? Zamlar. Kaşıkla veriyorlar, tekrar kepçeyle alıyorlar. Sistem bu abi.
Ama şimdi bak bu sistem niye biliyor musun?
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Geçmişten gelen bir şey. Bak geçmişten gelen.
Abi
Şimdi
Kardeşim 19 yıldır
ama
yo
hükümet bu hükümet yönetiyor
Türkiye
hayır abi bak hayır, öyle değil bak şunu demek
ya. Geçmişle
bu adam
istiyorum.
alakası yok.
Türkiye'de yetişti. Niye nankörlük yapıyor, Türkiye'ye gidiyorsun oralara?
Yo bak hayır.
Soracağım.
Değil mi?
Ben Avrupa'yı görmedim.
Türkiye'ye hizmet et.
Ben de görmedim.
Avrupa'yı görmedim. Arkadaşım görmüş. Avrupa'm çalışmış. Her üniversiteyi bitiren şahıs kamuda yer alabiliyor mu?
Yurt dışında bir kariyere sahip.
Kamuda yer alacağım diye üniversite okumaz.
Tamam abi, orada yetiş, burada hizmet et.
Ya abi orada yetişeceğiz, burada
Ha işte bizim sıkıntımız bu burada.
imkanlarını gösterse
Ha arkadaşım ben ne diyorum?
İnsanlar asalak kapışmaz.
Ben sana diyorum ki her üniversiteyi bitiren kamuda yer alabiliyor mu?
Alamıyor.
Ya abi işte.
Alamıyor dedi. Ha bizim sıkıntımız bu. Ama bizde bu değil.
İşte bizde sistem sıkıntısı var.
Her üniversiteyi bitiren biz diyoruz ki kamuda yer alalım, masa başı olalım diyoruz.
Hayır, şimdi sen üniversite diyorsun. Şimdi sen önce üniversiteyi bir ele al. 80 milyonluk ülke. Kaç tane üniversitesi var? Bir tane havaalanı projesi çizecek. Norveç'ten mühendis geldi çizdi. Hani senin üniversiten? Hani mühendislerin?
Ya sana diyorum ya, adam bilgisayar programcılığı okuyor.
Ha, yok. Yok.
Hayatında bilgisayar görmemiş.
Yok. Üniversitelerin kalitesi yok.
Bunlara çözüm bulunması lazım yani.
Korona aşısını kim buldu? Türk buldu. Pfizer, BioNTech kim buldu? İki tane karı koca Türk buldu Almanya'da. Onlar Türkiye'de okusalardı bulabilirler miydi onu? Mümkün müydü yani?
Abi pazarda öğretmen yok mu yumurta satan?
Şimdi yemin ederim yok öğretmen şimdi. Eskiden vardı.
Yemin etmeyin de vardır belki yani.
Yumurtada arkadaşım vallahi yumurtada sattık, domatesde pazarcılık yaptık ya öğretmen.
Ya abi üniversitede abi benim kuzenim var, edebiyat öğretmeni, şurada dönerci döner kesiyor.
Niye işte? Niye döner kesiyor?
Ya işte diyorum ya bak.
Siz komple aşçısınız. Ben onu anladım.
İşte niye döner kesiyor?
Herkes bir şey buldum. Herkes işte şey yok. Götürürüm kanki, dönerci lazım oldum, niye götürmeyeyim? Adam bana dedi mi bana şu eleman lazım. Elin oğlunu götüreceğime gel dayı oğlu sen gel diye.